Selamlar çok sevgili YouTube Deer's Pub'a hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda M... Amlı. Abi ben niye oyunları okuyamıyorum? Amnesia a Machine for a... for Pigs. Her neyse başlıkta da var zaten. Buraları kesmiyoruz. Bir daha tekrarlamak istemiyorum. Yeni bir korku serimiz olsun. Biliyoruz eski ama oynayalım dedik. Umarım keyifli vakitler geçirirsiniz efendim. Selam Yukup. Tamam, başlıyoruz hadi. Hadi bakalım. Artık chatimizi de kapattığımıza göre Start new game. Biraz korkuyorum, yalan yok. Ay. Bu arada siz yazdıkça ben de cevap vermeye çalışacağım size. Arada gözüm telefonda. Hadi bakalım. <coughs> Çevirebildiğimi çeviririm, çeviremediğimi de artık yapacak hiçbir şey yok. Ay. <laughs> Ben anladım da çevir, çeviremedim.
Daddy, Daddy, please don't kill me.
Baba baba, lütfen beni öldürme. Güzel başlangıç. Yıldırımlar mıldırımlar. Benim çenem, bak korku oyunu oynuyoruz, benim çenem düşer gene. Şu an öldürüyor mu? O ne? Bence biriydi o. Öldü o şu anda. Ha, biri kapımı açtı, sonrasında hızlı hızlı gitti. Aa, bu ne? Bu ne? Kafeste falanız. Ah, nereye gidiyorsun? Ki, kimdi o?
Başlayalım. Bir şişemiz var. Şarap olduğunu tahmin ettiğim bir şişe. Dökülmüş ya da kan mı acaba? Kafamıza onunla mı vurdu da kaçtı? Ah, bende. Kontrol bende. E, Q F N. You need to find lantern to use first. Ee, şey bulmamız gerekiyormuş. Ha. Şöyle anladığım kadarıyla bir şeyleri açabilirsem. Bir şey vardı orada. Eh, tamam. Tamam, şimdi bir kontrolleri bize bir anlatsın. İlk başta bu arada şey bu. Ay, kasma var mı? Onu da bir sorayım ben size. Arkadaşım şuraya bir diyorsun falan. Ney bu? Ee, hold R. Ha tamam, okey. Yani şu muhabbet geldik. R'ye basınca çevresini görebiliyoruz. Akıyor maşallah. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Bu ne? In my dreams, rüyalarımda ay, bir, rüyalarımda bir adam görüyorum. Ee, e, what came from the jungle mirror, my temple bones, the blood boiling in my skull. It feels something red, damn red, my brain eating. Tamam, şimdi şöyle ee, kısaca en basit haliyle rüyalarında bir adam görüyor. Kendisi kürk, kürkü var. Ve kanlar içerisinde sonrasında bir odada ve o odada işte ee, şeyler meyler. Fareler var ve fareler böyle beyin yiyor falan filan, o tarz bir...
Daddy, Daddy, find us!
Dedi diyor, find the, bizi bul diyor. Ah, journal. Journal. A fever dream. Yalnız uyandım. Ee, sessiz bir evde yalnız uyandım. Dark and... Ay şu ne, en ufak bir fikrim yok derken ee, cümleden bir şeyler çıkarmaya çalışacağım.
Ee, tamam anladığım kadarıyla şöyle. Ee, sessiz bir evde tek başıma uyandım. Sen karanlıkların içinde bir çocuk oyun oynuyordu ve beni çağırdı. Beni yani onu bulmamı istedi gibisinden bir şey. Şimdi şimdi gerginiz. Bir şey söyleyeceğim. Benim ışığım yok. Bana dedi ki ilk başta bir lantern bul. Yani bir şey bul. Ha, zıplayabiliyoruz. O bayağı yatağımızda kafes mafes var. Ee, no. Aa, şu mu acaba? Şu mu? Yok. Şurada bir şeyler var mı? Bak baktık mı? Yok. Tablo? Yok. Tamam. Koşalım, koşalım, koşalım. C T R L E... Bir dakika. Ha tamam, sadece animasyonmuş. Ben iki, iki süreli e, şey var sandım da. Açık kal, tamam mı? Çok sessiz chat. Çocuk gülme bak böyle böyle. Abi çocuklar ne kadar korkunç ya. Çok merak ettim. Hiçbir şey olmuyorken. Ha tamam, okey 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 okey. Tamam, kapıyı da böyle ittirebiliyormuşuz, çarpabiliyormuşuz. Oh no. Bir şey söyleyeceğim, bunlar açık mıydı? Şu açık mıydı ya? Ha, burada biri daha varmış. Burada da bir...
I held your hand and watched the blood pool between your legs. You lived long enough to see Edwin, but not Enoch. I will take care of them, my love. I promise you this.
Ha şey. E... Hmm. Hmm. İşte şey diyor yani, e, bir eşi varmış herhalde. Ona yardım edeceğine söz vermiş falan filan. Bu tarz şeyler, durun şimdi çok geril, gerginim.
Papa, Papa, this way.
Allah! Allah! No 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 no. O ne? Gelme. Top mu? Durdu orada.
Ha, top. Birinin ağzına... Top mu? Evet, top. Tamam. Birinin kafasına atarım. Belki. Eh. Topum gitti chat. Orada biri mi var? Kilitli. Topumu ver. Topumu ver. Topumu ver. <laughs> Jumpscare falan varsa bunu da açayım ben kapıyı. Abi benim ışığım yok daha. Neyse tamam, bir dakika. Bir dakika. Sağ... Kilitli. Toz, dö- toz dökülüyor. Bir dakika, journal. Ay, bunları en son okuruz. Bunları en son okuruz. Bunlar bayağı hikaye anlatıyor çünkü. Işığım yok chat. Chat, ışığım.
There's a bad man coming.
Kötü adam geliyormuş. Bunu çek, yukarı çek. Ya da çekme. Işığım yok. Tamam tamam, biliyorsun. The says they won't be Christmas this year. Ha, eh, he is much too busy. And so we must not disturb him. He is very busy. Tamam. And she waits. Open. We are asleep before he returns. Uh, we found a bird in a garden with broke wing. Uh, we gave him many feel things. Rolling pin. Later we crept downstairs. Bring body and sleep. There was a pig in garden. We heard nothing about. Then the pig came and said away. He was uh, furious, but Tamam. Ee, Christmas hakkı, yani bu yıl işte Christmas var mı diye işte çocuğu soruyormuş ama Neni yok diyormuş. Baba bu aralar çok yoğun falan filan diyormuş.
Ve hani sinirliymiş de aynı zamanda. Neyle açıyor? Peki bir şey söyleyeceğim. Bunun bir ömrü var mı? Ben çok ben çok gerildim. Orada bir ışık var ama şuraya da gitmek istiyorum ben. İşte ee, oradan şey falan söyledi. İşte e, bahçede bir tane şey vardı falan filan dedi. Hmm, ne var dedi. Domuz vardı dedi. Ay yolu kapatma lan. Dur yolu kapatma oğlum.
We're hiding, Daddy.
Ben de hiding, ben de hiding. Ben de hiding ya. Saklanıyoruz baba dedi. Kesin şurada birini göreceğiz. Bir söyleyeceğim. Ben çok gerilmeye başladım. Nereye geldim lan? Ben gireceğim. Bunlar sallanıyordu. Şarkı, şarkı bitti abi. <laughs> Çömelerek hareket. Vallahi başıma gelse çömelerek hareket eder. Bu ne? Bunu alayım. Bunu alayım. Bunu bana ver. Hiç kimse yok. Lan. Şurada bir şeyler var.
Duvarın arkasındalar. Bir şey var mı? O ne? Benim gözüm bozuldu ama. Şey, özür dilerim. Şu, sen şuraya bir... Göremiyorum ki ismini. Tutamıyorum. Bir şey var burada ama tutamıyorum. Yok, olmuyor. Of. Abi şaka mı ya? Şaka mı ya? Nereye geldik ya? Yok, burası yok. Burası yok.
Daddy.
Sal beni. Duvarlara bak. Hogwarts? Is that you? Ay ne kadar güzel parça. Şimdi oyunun ismiyle de bağdaşıyor işte. Bir mektup gördük bahçedeki, işte domuzun sesini duyabiliyorduk falan filan.
You don't mind if I record this, do you? I find it most useful.
Ah, you have one of those wonderful demanded bills. Uh, no, of course not, my dear fellow.
It's my own design, Professor, along with everything you see.
Most useful. You understand, of course, why the ministry sent me. That they have concerns.
Dur Fırat'ım dur ya. Selamünaleyküm. Poker oynanmış burada. Ya bir tür ne böyle ya? Unutma, bu YouTube'a gidiyor. Hadi piyano. Yok, çalınmıyor. Kaç kere zil öttü, kesin bu bitirikti var ya. Tüfeği ver. Ben kesin tüfeği almıştım ya. Halıdan yürü, halıdan. Halıda az ses çıkart. E orası nereye gidiyordu? Ha, gitmiyor oraya. Özür dilerim, koşmayacağım. Keşke topum olsaydı şu an burada.
Çok sessiz ya o yüzden. Çok sessiz ya o yüzden. Çalsın anasını satayım. Çalsın. Üf, tamam dur dur dur. Dur bir dur. Bu arada biraz önceki ses, e, ses e, bu notta da yaklaşık aynı şeyleri söylüyor. E, ya yaklaşık aynı şeyleri değil de onu anlatıyor. İşte o biraz önceki seste şey dinledik. İ- İki tane profesör mü artık? Bir tanesi profesör olması lazım. Onu şey yapalım. İşte şey falan hani çok kullanışlı bir alet yaptım falan. Ben benim eserim falan filan muhabbet oldu. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi söyle.
Hello?
Merhaba.
Precious eagle cactus fruit. Help us.
Precious, Precious Eagle Cactus Fruit. Armağan, kartal, kaktüs, bir de şey, şey, fruit. Meyve. Al işte. Bir kapı mapı açılsın. İlerleyelim ya. Hakan hoş geldin. PlayStation çekilişini kaçırdın mı? Yok, kaçırmadım. Biliyorsun ki her zaman PlayStation çekilişimiz daima var. Olmasa bile var. Kapı kapanmış abi. Geçmiş olsun. Arkamda. What? Ne yapacağım? Burada bir şey var. Bu odada bir şey var. <laughs> Dördüncü P S'imi alacağım. Bu odada bir şey var. Chat.
Ne yaptım? İnin. Yo. Bir yer tıklıyor. Bir yer bir yer tık etti. Bir yer tık etti. Yapma, verme o müziği, verme. Bir yer tık etti abi. Aa. Şaka yapıyorsun şu anda. <gasps> Resimli. Bu ne? Ne bu? Anladım ben bu arada muhabbet. Bu ne? Falan. Şu an o değil. Şu an onun zamanı değil. Kafası yok lan. <gasps> Buradan fotoğraflarını mı çekiyormuş buradakilerin? Arkamda ya. Çok sessiz oldu. Değilmiş. Ee, banyoyu da dikizlemezsin oç.
This dawning epoch, this age of reason, an empire grown fat, ripe for the bleeding.
Ne yapıyoruz acaba? Bu kollar ne işe yarıyor acaba? Ay çok psikopat. Hayır girme, dur daha girme. O kollar ne işe yarıyordu? Sevgili YouTube, bu bölümlük bu kadar. Katılmak isterseniz biz Twitch'le devam edeceğiz. Sonraki günlerde emin olun devam edeceğiz. Katılabilirsiniz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Bay bay.